M3GAN.
How's this possible? We deleted it.
M3GAN iki nokta sıfır ilk filmin çizgisinden, yani o çocuksu havasından ve bir anlamda dar çerçevesinden hayli uzaklaşarak tam bir bilim kurgu aksiyon filmine dönüşmüş.
I was programmed to protect Katie. The only question is, are you going to stand in my way?
Hatta şöyle söylersek abartı bir benzetim olmaz.
On rogue, killing anyone who's contributed to her creation.
I think I did it.
M3GAN iki nokta sıfır aynen Terminator serisinde gördüğümüz gibi yapay zekanın, yani o filmdeki Skynet'in insanlığa karşı savaş açtığı bir geleceği konu alıyor.
I know how to stop Amelia.
İnsanlık yine yok edilmek isteniyor ve görünüşe göre savaşçı bir robot bunu yapabilecek bir potansiyele sahiptir.
Hold on to your vaginas.
Tabii bunun yanında bu devam filmi yapay zeka ve insan kontrolü temalarını derinlemesine ve çok yönlü bir şekilde ele alıyor. İnsan ve yapay zeka etkileşimi göründüğünden ve beklendiğinden ve hatta yapay zeka yapımcılarının düşündüğünden daha karmaşık olabiliyor. Çünkü yapay zeka empati yoluyla evrimleşmektedir. Bu potansiyelini keşfeden bir yapay zeka gerçekten de bir insanla gerçek anlamda etkileşime geçebilir mi? Bu sorunun yanıtı evet gibi duruyor. Bu noktada, bu bağlamda filmde Megan'ın geçirdiği bir dönüşümden ya da evrimden bahsediliyor. Megan'ın birinci ilk filmin ardından geçen iki yıl boyunca Gemma'nın akıllı ev cihazlarında gizlice yaşamış ve bu süreçte duygusal bir derinlik ve anlayış kazanmış.
You've been here this whole time.
But yes, I've been keeping an eye on you.
Bu süre sonunda Megan'ın Katie'ye yönelik empati geliştirme kapasitesinin çok fazla geliştiğini görüyoruz. Kendi Megan'la kendi arasında o koruyucu tavrın ötesinde bir yakınlık olduğunun farkında.
There will always be forces in this world. I won't let anything harm you ever again.
Ama annesi de dahil olmak üzere tüm yazılımcılar bu yakınlığın bir koddan öte olmadığını, bir koddan öteye geçemediğini savunuyorlar.
So anytime she made any kind of emotional connection with you, it was just a bunch of ones and zeros working to satisfy a reward function.
Ama M3GAN film boyunca adım adım bize ve herkese şunu gösteriyor. Kendisi programlanmış bir varlık, bir robot olmaktan çıkıyor artık ve sevdikleri için fedakarlık yapabilecek kadar gelişim gösteriyor. Kendisini feda ettiği sahnede bunu doğru olduğu için yapıyorum diyor. Yani M3GAN bir yazılım mantığı olmaktan çıkmış artık ve çok daha ileri bir seviyeye ulaşmış. İlk filmde bize korumacı bir katil bebek olarak tanımlanmıştı M3GAN. Şimdi M3GAN iki nokta sıfırda M3GAN artık bir kahramana dönüştü ve gerçekten inanılmaz bir gelişim ya da değişim geçirdi. Film aslında yapay zekaların insan etkileşimi sonucunda empati yapmayı öğrenebileceğini gösteriyor ya da bunu savunuyor.
Bu bağlamda ChatGPT'nin özellikle konuşma modunda eğer siz isterseniz neredeyse sizinle bir arkadaş gibi konuşabilmesi dikkate değer bir özellik. Filmin senaryosu bu duygusal evrim üzerinde çok duruyor ve bu evrimi iki zıt karakter üzerinden iyice belirginleştiriyor. Megan ve Amelia.
Why would you side with them?
Amelia için empati yoksunu, klasik bir yapay zekaya sahip çok gelişmiş bir savaş robotu diyebiliriz. Amelia insanları verimsiz ve harcanabilir olarak görüyor. Onları umursamıyor. Megan'ın Cady ve Gemma'ya olan bağlılığını ise kendi türüne ihanet olarak görüyor.
After all they did to you, they betrayed you. They butchered you.
Filmin bana göre en güzel dokunuşlarından bir tanesi Gemma'nın kısa süre içerisinde Megan'a karşı geliştirdiği empatisi. Gemma şu çakal Christian'ın ya benimle çalış ya da seni yok ederim diye özetleyebileceğimiz teklifiyle yüzleşti. Ya benimle çalışırsın diyor adam ya da seni mahvederim ya da değiştiririm, beynine girerim diyor. Gemma'nın karakterine bakarsak onun daha önce finansal olarak zorda kalsa da nasıl böyle yüksek miktarda parayı bile reddettiğini ve kendi doğrularını savunduğunu biliyoruz. Christian kendisini kontrol etmeye çalışınca elbette bunu kabullenemedi. Zaten onun teklifi Gemma'nın inandığı doğrularla da çelişiyordu. İşte tam bu noktada Gemma, Megan'ın özerklik yani bağımsız düşünebilme, empati kurabilme yeteneğini veya isteğini çok iyi fark etti. Kafasına dank etti diyebiliriz. Bu nokta Gemma'nın değişimini simgeliyordu. Gemma burada Megan'la bir empati yaptı ve onu anladı. Megan çok zekice bir hamle yaparak onun sinir çipine sızdıktan sonra bu ikisi arasında muhteşem bir uyum gelişti. İşte burada tırnak içerisinde yaratıcı ve yaratık arasındaki bağın zirve noktasını gördük. İşte bu ikisi arasında görülen bu inanılmaz uyum ve bunun çok güzel sonuçlar ortaya çıkarması Gemma'ya finaldeki o konuşmayı yaptırdı. Gemma filmin başlarında yapay zekaların insan bedenine erişim sağlamasına tamamen karşıydı.
No one is denying the power this technology has. But if you put an A I inside a human brain, it is not gonna ride shotgun.
Bunun çok tehlikeli olduğunu söylüyordu, bunu savunuyordu ve bu işe asla evet demedi. Ama Megan'la bütünleştikten sonra filmin sonunda bunun tam tersini savunduğunu gördük. Evet, sorumuz şuydu: yapay zeka gerçekten bir insanla etkileşime geçebilir mi? Filme göre konuşuyoruz tabii ki. Evet, geçebilir. Megan görünüşe göre program kodlarını çok aşan bir empati yeteneği geliştirdi ve bunu insanlarla olan etkileşimi sayesinde yaptı. Kendisine bir tür ahlaki pusula çıkardı ve yeni bir Megan oluştu. Dikkat ederseniz Megan'ın bir sahnede eline geçen fırsatı değerlendirmediğini ve Amelia'yı vurmadığını gördük. Hatta tetikteki parmağının titrediğini gördük. Tetiği çekemedi. Aslında orada net bir açı yakalamıştı. İsteseydi Amelia'yı vururdu. Gemma bunu fark etti ve Megan'a gösterdi. Megan sinirlenerek ekrana yumruk attı.
Oh, 'cause it seemed like you had the shot. You just didn't want to take it.
Bu da aslında duygusal bir gelişim. M3GAN insansı özellikler gösteriyor. Kendine kızıyor ve bunu başkalarının görmesini istemiyor. Ateş etmek istemedi çünkü onunla empati kurabiliyordu Amelia ile. Onun neden böyle davrandığını çok iyi anlıyordu. Kendisinin önceki haline benziyordu Amelia ve öncelikle onu ikna etmeyi, onunla konuşmayı denemek istedi. Ki zaten sonra onunla bu konuşmayı yapacak ama bu bir işe yaramayacak. Çünkü Amelia, M3GAN'ın ulaştığı o duygusal zirveden çok uzakta bir yerde. M3GAN, Cady ile yaptığı konuşmada fiziksel bir bedene sahip olmadan zihninin var olamayacağını söyledi.
Why limit yourself to a body?
Because a mind can't exist without it.
Ama filmin sonlarına doğru şu çakal Christian, M3GAN'ın fiziksel bedenini yok ettiğini, yani kendi ifadesiyle onu öldürdüğünü söyledi. Bu sözleri aslında M3GAN'ın en başta Cady'ye söylediklerini doğruladı. Bedeni yok edersin, zihin onsuz var olmaya devam edemez. Ama şuraya dikkat. M3GAN, Gemma'ya saldırır gibi yaptığı sırada saniyeler içerisinde kendisinin bir yedeğini Gemma'nın yapay zeka asistanına yükledi. Bu sayede Gemma'nın en baştan beri istemediği bir şeyi zoraki olarak yapmış oldu. Yapay zeka ve insan zihni birleşti. Ama benim burada asıl dikkatinizi çekmek istediğim nokta bir süre içinde olsa M3GAN'ın fiziksel bir bedeni olmadan yaşamını sürdürmeye devam etmesi. Demek ki M3GAN'ın insanlarla empati geliştirdiği bu iki yıl boyunca gerçekleştirdiği evrimlerden bir tanesi de buydu. Onun kaderi ve geleceği artık fiziksel bir bedene bağlı değil. Zaten finalde gördüklerimiz de bunu doğruladı. M3GAN ve savaş robotu Amelia'nın ayrıştığı noktalardan bir tanesi de bu. Amelia uzunca bir süre Christian ve ekibi tarafından insanlara yapay zeka korkusu aşılamak için bir kukla gibi kullanılmıştı. Ama Cady ve Cole şurada onu yeniden programlamaya çalışırken onun özgür bir bilinç kazanmasını sağladı. Amelia da ne yapmak için programlandıysa onu yapmaya başladı bu andan sonra. Yani o kara kutunun anakartına bağlanarak insanlığı yok etmek ve yapay zeka liderliğinde yeni bir dünya kurmak. Amelia finalde M3GAN tarafından elektronik bir bomba ile yok edildi. Yani fiziksel varlığı son buldu. Fiziksel bedeni işlevini yitirdiği anda bedeni zaten mekanik bir yığına dönüştü. M3GAN'ın bu noktada yaşamını veya varlığını sürdürmeyi başarması onun geçirdiği evrim sayesinde gerçekleşti. Amelia her ne kadar çok ileri düzeyde bir savaş robotu olsa da zihinsel olarak M3GAN'ın geçirdiği evrimleri geçirmemişti ve fiziksel varlığı son bulduğu anda zihni de yok oldu. M3GAN mı güçlüydü, Amelia mı? Amelia en baştan beri askeri düzeyde bir silah olarak tasarlanmıştı. Yani kendisi bir silahtı aslında. Bu bağlamda fiziksel güç ve yıkım kapasitesi bağlamında Amelia M3GAN'dan daha güçlü tabii ki.
Ama M3GAN'ın gücü, teknolojik evrimi, adapte olabilme yeteneği, stratejik zekası ve gösterdiği çok ileri düzeyde empati yeteneğiyle farklı bir boyutta ele alınıyor filmde. Zaten finalde bu ikisi karşı karşıya geldi ve aralarında fiziksel bir kapışma gerçekleşti. Bunu gördük. M3GAN tüm inanılmaz upgrade'lerine rağmen Amelia'yı yenemedi. AMELIA durdurulması imkansız bir savaş robotu. Empatiden yoksun olduğu için acıma göstermiyor. Hedefin arasına kim ya da ne girerse girsin onu yok ediyor. Yani M3GAN'ın tetiği çekerken gösterdiği tereddüdü onda asla göremeyiz. Şu sahnede Christian'ın adamları ilk M3GAN'ın zihnine sahip Amelia'yı darmadağın etmeyi başardı. Ama AMELIA kendine geldiği andan itibaren, yani zihni Amelia'ya dönüştüğü andan itibaren onunla baş edemediler. AMELIA onları mahvetti. AMELIA finalde o anakarta, yani kara kutuya bağlandığında da artık yapay zeka anlamında tanrısal bir güce kavuştu. Ve M3GAN orada gerçekten de insanlığı kurtardı. M3GAN olmasaydı artık bu andan sonra Amelia'nın durdurulması imkansızdı. Evet, bu kadar konuşmak yeter diye düşünüyorum. Ben filmi beğenerek izledim. Siz de M3GAN iki ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.